Sabah saatlerinde başladığımız Pırnal melkisi avımız devam ediyor dostlar. Akşam üstüne doğru artık pantolonları görüyorsunuz, kuru yerleri sırılsıklam, montum falan sırılsıklam oldu, şöyle göstereyim. Çünkü pıran, pırnallar buradaki. Bu üçüncü mera bu arada dostlar. Üçüncü köy. Şöyle göstereyim. Meşelik, pırnallık var sadece. Çamlık yok şu anda. Şöyle bulduğum mantarları, bulduğumuz mantarları göstereyim şöyle. Şunlara bir bakın dostlar. Bir kontrollerini yapalım. Şu bir. O yumuşamış iyicene. Zor koptu ama sapasağlam. Bir. Şöyle sepetimizi boşalttım. Bakın sepetimiz boş. Arabaya bıraktık. Bu birincisi. Şurada bir tane var. Onu almaya çalışacağım. Pirenlerin arasında, pürenlerin arasında çıkmış dostlar. Şöyle bu da ikincisi. Hoppa. Bu çok yumuşamış. İnşallah sağlamdır. Şöyle bayağı yumuşamış. Sapı falan kopup geldi. Bu iki. Bakalım. Şöyle meramız çok zorlu bir mera bu seferki. Daha önceki senelerden bildiğim bir yer. üç beş seneden beri gelmiyordum. Bu üç. O sesi fena değil. üç. Bu dört. Zor geldi. Biraz kurtlanma var. dört. Burada var bir tane. Hoppa. beş. Bunun sapı iyi. Verdiği ses de çok on numara. beş. Bu da altıncısı dostlar. Bunu da alacağım. Ufak demeyeceğim. Bir daha gelmem buralara. Benden başka gelen de olmaz zaten. Sapına bakalım. Bir lokmalık. Bakın bir şeyler yemeye başlamış zaten. altı. Bir tane de orada var. yedi. İleri doğru daha bakacağım bakalım var mı? Şöyle onu da alalım. Oo, ses çok güzel. yedi ama kurtlanma pir, pire olmuş, böyle ufak pirecikler. Suda gider onlar. yedi sekiz tane burada da bulmuş olduk dostlar. Ve videoyu kapatacağım yavaş yavaş. Eğer denk gelirse ilave ederim onu. Şimdilik bu kadar olsun. Meramız bu. Şöyle görüyorsunuz ne kadar zorlu bir meradayız. Peşinde olan herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun.